Peygamber Efendimiz aleyhisselam Allahü Teala'nın şöyle buyurduğunu müjdelemiştir. Ben namazı, Fatiha suresini kulumla kendi aramda iki kısma ayırdım. Yarısı benimdir, yarısı kulumundur. Kulumun istediği ise kendisine verilecektir. Kul namazda Fatiha'yı okurken her ayette Allahü Teala ona şöyle mukabele eder. Kul şöyle derse, Allahü Teala şöyle buyurur. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Kulum bana hamd etti. O Rahmandır, Rahim'dir. Kulum beni sena etti, övdü. Hesap ve ceza gününün, ahiretin tek sahibidir. Kulum beni yüceltti, işini bana havale etti. Rabbimiz, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bu benimle kulum arasındadır. Kulumun istediği kendisine verilecektir. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Gazaba uğrayanların ve sapanların yoluna değil. İşte bu sadece kulum içindir ve kulum ne istediyse o verilecektir. Bu hadis bize şunu öğretir. Namaz kılarken Fatiha okumak sadece bir metni tekrarlamak değildir. Okuduğunuz her cümleden sonra kainatın Rabbinin bizzat size cevap verdiğini hissetmek, namazdaki huşu ve odaklanmayı bambaşka bir seviyeye taşır. İlk üç ayet, Allah'ın yüceliğine dair hamd ve övgü, son üç ayet ise kulun muhtaçlığına dair dua ve istek içerir. Bu feyz bilinciyle kılınan bir namazın tadı çok daha farklı olacaktır.